İstanbul'dan Doha'ya geldim. Tura buradan başlıyoruz. Ee, biraz uçağım gecikmeydi. beş altı saat. Doha'ya çıkacağım şimdi. Birazcık gezeceğim. Bakalım Doha'da neler yapabileceğim. Yalnızca iki üç saatim kaldı. Şehirde görüşürüz. Doha'da şehir turuna çıktık. Biraz bir kahvaltı falan yapacağız. Burada arkadaşımla buluştum. Burada yaşıyor kendisi. Şimdi nereye?
Saint Regis Otel'e gidiyoruz. Gordon Ramsay'nin Opal restoranında kahvaltı yapacağız.
Evet. Çok özel bir sunum varmış. Bakalım gidince göreceğiz. Ben de ilk defa deneyeceğim. Görüşürüz. Saint Regis'in içine girdik. Şimdi oteldeyiz. Ferrari, Ferrari'nin havalimanında Deloitte yedim ama gayet şanslıyım.
Evet.
Restoranın adı nedir?
Opal, Gordon Ramsay'nin restoranına geldik Doha'da. Michelin yıldızı olan aslında bir restoran burası. Ee, Gezgin Gurme Beyefendi, Ozan'ı güzel bir deneyimle ağırlayacağız sabah kahvaltısında. Hadi bakalım.
Çok teşekkür ediyorum. Bayağı şanslıymışım ya. Yani yani <laughs> iyi ki uçak ertelendi gerçekten.
Sen bir daha dile ye. <laughs> Seve seve.
Bakalım neler tadacağız.
Bakalım.
Şu tam karşısı size bahsettiğim The Pearl. Tamamen suyun üstünde yapıldı değil mi orası?
Evet, evet. Tam burası bir artificial bir ada. Suyun üstüne yapıldı. Pearl diye geçiyor. Yaklaşık içinde yüz bin kişilik bir yaşam mahalli var. Şunlar da benimkiler. <laughs> Bekliyorum.
Evet.
Bir dahaki sefer oraya bekliyorum. Şunlara.
Şuradaki dörtlü değil mi? Aynen.
İşte gösteremiyorum ama şuradaki dört tane var. Burada büyük brunchlar yapıyorlar.
Burası Saint Regis Otel.
Bunun en, en üstte olan kısım parti mekanı. Böyle çok lüks.
Deniz kenarında bayağı bir kompleks olmuş.
Güzel. Artı plajı da var.
Evet.
Artı yat alanları da var.
Denizin rengi de oldu gördüğünüz gibi. Deniz.
Kuala Lumpur'a giden uçağım gecikti. İstanbul'dan Doha'ya geldim. Doha'dan Kuala Lumpur'a gidecektim. Uçak beş saat gecikme yedi. Ne yapacağım diye düşünüyordum. Sabahın beşiydi. Şimdi arkadaşım geldi. Tesadüf. Konuşmuştuk ama görüşmeyecektik. Vakit çok dar olduğu için. Geniş vakit olunca şimdi beni çok güzel bir otele getirdi. Saint Regis'e. Gösterdim size oteli. Brunch yapacağız. Ee, Şef Gordon Ramsay'in, İngiliz Michelin yıldızlı şef Gordon Ramsay'in restoranındayız. Harika bir yere geldim. İyi ki uçak gecikti. Saint Regis Otel'de kahvaltılarımız geldi hemen. Kruvasanlı sandviç, salmon bagel ve burada da harika bir şey var ya burada. Gerçekten burger breakfast. Manzaramız da güzel. Saint Regis Otel'in altında Opal Restoran. Gordon Ramsay'in değil mi?
Hı hı.
Aynen. Buraya dışarıdan da gelebilirsiniz. Doha aktarmalı uçuşlarınızda vaktiniz varsa çıkın burada bir brunch yapın derim.
Beni bulun.
Eğer sabah <laughs> Gourmet keşifleri bulun Instagram'da.
<laughs>
Bir D M atın yeter ya da bana söyleyin, ben yönlendiririm sizi. <laughs> Backpacker diye yola çıktım. Saint Regis Otel'e geldim. Backpacker olamadım. Yani lüks bir ortama düştüm. Sağ olsun burada gourmet keşifler yaşıyor. Beni de misafir ettiler. Bütün galericiler, pırlantacılar burada demeyeceğim tabii ki de. Şahsi araba bunlar. Katar'da bu tarz arabaları çok görürsünüz. Bir prens mi geldi acaba? Normal araba yok zaten fazla.
Jipten aşağısı kurtarmıyor.
Aynen, sürekli böyle arabalar.
Şöyle anlatayım da bak çekiyorsun.
Diyeceksin ki arkamda bir proje yükselecek.
Hayır, ağalığım var ya, ben yanlış şeye yatırım yapmam diye.
<laughs> Aynen.
Ben yanlış şeye yatırım yapmam arkadaşlar. Şu arkada görmüş olduğunuz alanlar ileride çok büyüyecek. Lusail, Lusail City, arkada Katar Kültür Köyü.
Değerlenecek.
Hemen şu sağ taraf Pearl'ün girişi.
Evet.
Ortadaki e, böyle zigzag tower diye geçiyor. Sol tarafında kalan bina Mondrian Oteli. Şu sağ tarafta bir tane tek kalan
Doha'dan çıkıp hemen havalimanına gidiyorum. Uçağa geç kalacağım yoksa. Görüşmek üzere. Sizin için kısa bir video yapmak istedim Doha'da. Daha uzun vakit kalırsa inşallah başka zaman yaparım.